Herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de başlıktan görmüş olduğunuz üzere kitaplığımı sonunda topluyorum. 2 yıldır kitaplığımı doğru düzgün toplamadım. Atmam gereken kitapları atmadım. 2 yıldır bu şekilde devam ediyorum. Şu an gördüğünüz görüntü sizi aldatmasın. Çünkü kitaplığın aşağısına doğru indiğinizde durum felaket. Ve tek bununla da sona ermiyor. Benim yatağımın altında da bir sürü kitap var. Şu an bir kafadan bir hesap yaparsak 500'den veya 600'den fazla kitabım var. Ama bunlar tek benim YKS kitaplarım değil. 9. 10. sınıftan kalan kitaplar da var. Çözerim diye hepsini buraya yığdım ama hiçbir zaman çözmedim. Şimdi ilk olarak ben neredeyse bütün kitaplarımı atmayı düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, bende LYS, YGS kitapları bile duruyor. Ablamdan kalan bile bir sürü kitap var. Şimdi o kitapları geri dönüşüme vereceğim ve mesela işime yaramayacak YKS kitaplarını da Gardrops hesabında uygun fiyata satmayı düşünüyorum. Kitapları çok uygun fiyata koydum. Açıklama kısmından da Gardrops hesabıma ulaşabilirsiniz. Şöyle bir kitap. Bunu Gardrops'a koyacağım büyük ihtimalle ama bunları sonra bakalım. Ben ilk başta bütün kitapları çıkartayım. Sadece iki rafı boşalttım. Yani şu kitaplara bakar mısınız? Bir de arkalara gidenler falan da var. Yani bayağı kitap varmış. Ben bu kadar tahmin etmiyordum. Sadece dolabımda kitaplar buysa yatağımın altındakini tahmin edemiyorum. Çünkü bunun kadar da yatağımın altında var. Atmadım sanırım. Ben geçen sene böyle bir özet çıkartmıştım. Yani coğrafyadan nefret eden biri olarak ilk coğrafya özetimi size göstermek istiyorum. <laughs> Bunu duvarıma asmıştım ama geceleri sürekli düşüyordu. Sonra ben de korktuğum için dolaba kaldırdım. Hatta bu notu isterseniz sizinle paylaşabilirim. Eğer coğrafya falan ihtiyacınız varsa bu harita bilgisi notum. Buna bayağı uğraşmıştım. Uyumadan çıkarttığım ilk coğrafya notum bu. Yani bunu da açıklama kısmına PDF olarak koyarım. Öyle. <laughs> Yani şu an boyumu geçecek kitaplar. Aa, bunu hatırlıyorum. Bunu şöyle geleyim biraz. Bu resmi benim ortaokulda bir arkadaşım çizmişti. Kendisi böyle anime şeylerine çok meraklıydı. Böyle sürekli resim çiziyordu. Hatta bunu bir teneffüste çizmişti sanırım. Yok, abartmayın. Bir derste mi ne çizmişti? Öyle hatırlıyorum. Bunu bana hediye etmişti. Bunu da hep saklıyorum. Hani hiçbir şey gelmedi başına. Bunları toplayana kadar umarım gece olmaz.
Bu denemeyi bu sene bitirmiştim. Bakalım kaç net yapıyormuşum. Çok hatırlamıyorum ama. Türkçe'de 21,5. Bakalım. Şöyle ilerleyelim. 12,75. Sosyal. Ve matematikten yazmamışım. Bakalım. Sonuna yazmışımdır büyük ihtimalle ama. Normalde yazarım. Burada neden yazmadığımı bilmiyorum. En başına yazıyorum ben normalde ama bakalım şuraya. Yok, yazmamışım ya. Bunu boş verin. Diğerine bakalım. Üşendim saymaya. Bunda 42,5 net yapmışım. Bunlar da çözemediklerimi de incelemişim. Öyle. Öyle yani. Bu denemeyi full bitirmiştim. Burası çöp kısmı. Burayı gardropsa koyacağım. Şurası da bana kalan şu an. Ama ekliyorum. Neredeyse tamam boş. Sadece çok küçük bir yerini çözmüştüm. Hatta 2-3 sayfa bile olabilir. Onun dışında tamam boş. Evet, gösterdiğim gibi sadece logaritmadan 2 test çözmüşüm. Onun dışında bomboş. Ortalık çok karıştı ya. Neyi nereye koyacağımı unuttum. Elimde bir sürü kitap var. Ablamdan mı kaldı, nereden kaldı bilmiyorum ama ya aslında ablamdan kalmış olamaz. Çünkü bu kitapların çoğu yeni. Büyük ihtimalle benim kitaplarım. Şu bir sürü kitap var. Bunları da gardrops hesabıma ekliyorum. Elimde Delta Yayınları'nın biyoloji özeti var. Bunu da gardrops hesabıma ekliyorum. Bu şekilde bir tane geometri fasikülü var. Bunu da koyuyorum. Aslında bunları çekiliş yapabilirim ama yani çok yeni kitaplar olmadığı için hani bir de kimin 10. sınıf, kimin 9. sınıf veya 11. sınıf olduğunu bilmediğim için koymam saçma olur bence. Güvender Yayınları'nın şeyini buldum. 10. sınıf fizik diyor. Ama bunu atmalıyım bence çünkü çok eski bir kaynak hani. Müfredat değişti sonuçta. Evet, sonunda bir kısmını bitirdim. Yatağımın altındakileri şu an girebileceğimi sanmıyorum. Çünkü şu an saat 12'ye geliyor ve ben 4-5 saattir yapıyorum. Hani siz böyle belki 2 dakika, belki 1 dakika gördünüz yaptıklarımı ama ben 4,5 saattir neredeyse dolabımı toplamaya çalışıyorum ve hala bitmedi yani. Her yerden sürpriz yumurta gibi kitap çıkıyor arkadaşlar. Ben gerçekten hani kitap toplamaktan bıktım. O yüzden şimdi biraz ara vereceğim. Sabah da kitapları toplamaya devam edeceğim. Sabah görüşürüz o zaman.
Günaydın. Dün akşam kitaplığımı boşaltmıştım. Bugün de kitapları geri dönüşüme götürdüm. Verdim ve kurtuldum sonunda. Ama yatağımın altında bunun kadar bir kitap daha var ve bunların hiçbirini kullanmıyorum. Bunları da bugün götürüp geri dönüşüme vereceğim. Bugün aslında yapacağım çok fazla şey var. Dün yapamadığım şeyler bugüne kaldı. Bugün hem onları yapacağım, bugün hem ders çalışmam gerekiyor ve yatağımın altında kitapları da boşaltmam <laughs> gerekiyor. O yüzden birisi bana gelip yardım etsin ya gerçekten. Milattan önce kalma bir çanta buldum. <laughs> Evet, gururla gösteriyorum. <laughs> Takdir belgesi. Alkışlayalım. Hayatımda ilk defa takdir aldım bu arada. İki adet daha çanta buldum. Bir tanesi böyle. 2013 kreasyon. Bir tane şöyle bir şey buldum. Bu herhalde takılır yine ama. Yani. Aa, <laughs> 8. sınıftan kalan parfümüm. Çok tatlı kokuyor. Yani bir adet tutacağım şimdi. Burada 6. sınıftan kalma notlarım var. Bunları da arkadaşlarım yazmıştı. Ben okul değiştiriyordum. Benim küçüklük arkadaşım. Bunu o yazmıştı hatta. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi gidip bir kahve yapacağım. Daha sonra da yavaş yavaş ders çalışmaya başlayacağım. Yani bu seneki planımı oluşturacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.